Telefonumuz var, hemen onu alalım. Nuran Gündoğdu.
İyi günler.
İyi günler Nuran Hanım. Buyurun.
Benim doktor beye bir sorum vardı.
Buyurun.
Bende 3-4 senedir sedef rahatsızlığı var.
Hı hı.
Dirseklerimde, diz kapaklarımda, kulak arkalarımda, kafamın içinde. Ne gibi bir şey önerebilir bana?
Evet. Bağırsaklarda şişkinlik, hazımsızlık, kabızlık gibi, gaz oluşumu gibi anormallikler var mı?
Öyle bir şey yok doktor bey. Bağırsak tedavisi gördüm. Bağırsaklarıma baktı doktor. Sadece bana dedi bağırsaklarında iyi huylu bakteriler kötü huyları tükettiği için dedi. Onun için dedi vücutun bazı bölgelerinden çıkabiliyor dedi.
Ha, zaten bağırsağınızda yoğun bir zararlı bakteri ve mantar var. Bu nedenle faydalı bakteriler azalmış. Zararlı bakteri ve mantarlar çoğalmış. Zararlı bakteri ve mantarlar toksik madde üretiyor. Zehirli gazlar, zehirli alkolü, hormonsuz maddeler. İnce bağırsak 3 ila 4 litre sindirim salgısı salgılar.
Peki Nuran Hanım, başka sorunuz yoksa bizi yayından takip edebilirsiniz.
Sindirim salgıların kalitesi düşüyor. Evet.
Evet, yok, teşekkür ederim.
Peki, biz teşekkür ediyoruz.
İyi günler.
İksir aloe vera jel Mahonya Forte, Sinilot Forte kullandığı zaman yavaş yavaş düzelir. Bağırsağında zaten problem var. Buradan kaynaklanıyor. Bu da karaciğer yağlanmasına sebep oluyor.
Peki.
Karaciğer enzim salgılayan karaciğer bozuluyor.
Şimdi isteyenler size nasıl ulaşacaklar? İnternet adresinizden ulaşabilirler mi? Şimdi önemli olan o.
Tabii.
Yani çünkü bir takım rahatsızlıkları var, size danışmak istiyorlar.
Tabii.
Ne yapabiliriz diye.
Tabii tabii.
Şimdi bitkiseltedavi.com internet adresiniz.
Tabii.
Peki. Bu arada hemen şeyi de söyleyeyim. Bir doktorluk ünvanınız yok. Siz herbalistiniz.
Hayır hayır yok. Herbalist, bitki.
Yani bitki uzmanı aslında.
Bitki uzmanı. Evet, evet.
O bitkiler, doğal bitkileri işte harmanlayarak ürettiğiniz formüllerle şifalı işte ürünler yaratıyorsunuz ve onlarla tedavi ediyorsunuz, değil mi danışanlarınızı?
Evet. Evet. Evet, doğru. Doğru.
Peki. Onu da açıklık getirmiş olduk. Şimdi sedef hastalığını konuştuk, önemliydi, yaygınlıkta. Şimdi konuklarımıza hemen dönelim ve soralım. Şimdi Emine Çelik. Mikrofona konuşursanız sevinirim Emine Hanım. Şimdi siz ne rahatsızlığı yaşadınız, ne zaman ve nasıl tedavi oldunuz, bu rahatsızlığınız geçti mi?
Ben alerjik astım hastasıydım. Yanı sıra depresyon ve panik atak hastasıydım.
Hı hı. Panik atak, evet.
Evet, hocamla tanışmadan önce yani bir kabus yaşıyordum. Hayatım bir kabustu resmen. Ta ki hocamla tanışana kadar.
Ne zaman?
Hemen hemen bir sene oldu.
Yeni, evet.
Yeni. Bir sene oldu derken Tedavi ve iyileşme süresi ve şu an bir senedir çok rahatım.
Çok rahatsınız. Peki ne yaptınız?
Ben çok yorgunluk hissediyordum. Hiç elim kolum kalkmıyordu. Bir bardağı kaldıracak durumda değildim evde.
Halsizlik vardı.
Çok halsizdim. Normal sosyal yaşantım yoktu. Evde aynı şekilde keza eve de yansıyordu. Yataktan başımı kaldıramıyordum.
Hı hı.
<clears throat> Bu durumuma da çok üzülüyordum. Bir arkadaşın dost, aile dostumuz ama çocukluk arkadaşımız. Onların tavsiyesiyle hocamla tanıştım.
Hı hı.
Hocamla tanıştıktan sonra ya ben kendi kendime iyileşmem diye düşünüyordum. Yani ben kesinlikle iyileşemem yani. Çünkü gitmediğim doktor, gitmediğim hastane kalmadı.
Hı hı.
Bundan yaşayacaksın. Yani tedavisi yok denildi bana. Hocama gittiğim zaman resmen bir torba ilaç başımın kenarında devamlı onlarla. Yani ben bunlardan kurtulmak istiyorum. Bana yardımcı olun ne olursunuz diye gittim. Gittiğimde tedavimi gördüm. Hocamın dediklerini uyguladım. Allah kendinden 1000 kere razı olsun.
Hı hı.
Yani resmen yeniden
Panik atak durumda ne yaşıyordunuz? Bu da tabii korkuyla mı geliyordu?
bu korkuyla endişe, çarpıntı diyebilirim ki 2 günde bir acil kapısındaydım.
Hı hı.
Eşimle beraber. Kalp krizi mi geçiriyorum acaba diye. Sıkıntı, uykusuzluk. Yani resmen kabus.
Ne yaptınız? Bu bitkisel ilaçları kullandınız.
Evet.
Sonra kendinizi daha mı iyi hissettiniz?
Kendimi iyi hissettim ve hiçbir ilacı kullanmıyorum.
Kullanmıyorsunuz.
Hepsini elimin tersiyle çöpe attım.
Bir senedir böyle misiniz?
Bir senedir çok rahatım. Allah'a şükürler olsun ve herkese de tavsiye ediyorum.
Peki, biz de geçmiş olsun diliyoruz. Şimdi bir telefonumuz daha var. Hemen onu da alalım.